Alta al, alta al, alta al. Hayır. İnşaatta çalışıyorum de arka cebinden kendini ittir. Söylerken.
Bu inşaata karşı bir tavır mı?
Arkadaşım ya. Evet, buyurun.
Bir inşaatta çalışıyorum.
Aktif ol azıcık ya. Nasıl dans bu?
Daha nasıl aktif? Kürekle dans ediyorum. Daha nasıl aktif olayım?
Kes. Sen hayatımda tanıdığım en terbiyesiz insansın.
Ama bunu yediriyorum.
Ulan bari kürekle malayı buna alet etme. Ben şimdi hangi inşaatı görsem aklıma bu gelecek. Kürekle karıştırsana harcı. Sapsından. Ya önce sapsın.
Sapsından.
Serdar karına vuruyor malayla.
Sakin. Sakin. Bu. Buna karşı bu mu?
Ben bu binadan daire aldım. Binamı göreceğim, dairemi göreceğim.
Mümkün değil. Mümkün değil çünkü buradaki plana göre hepsi kare. Daire aldıysanız buradan değildir.
Ya salak salak konuşma ya. Ya Serdar, adam küreği kaldırmış yaradana sığınırım diyor.
Eve iş getirmeyin.
Sen orada biz de bir de çalışıyoruz diyorsun. Olur mu öyle?
Alo.
Kimsin lan sen?
Şimdi bak delikanlı.
Arkadaşım. Bir ayağında kundura de bakayım.
Ayağında kundura.
Şöyle söyleyerek de.
Söyleyerek ayağında kundura.
Hayır. Ya müzikle söyle.
Ayağında kundura. Çok teşekkür ediyoruz.
Ezgi. Ezgi gel hemen.
Vay maşallah. Niye karışma?
Kızı gör dibin düşsün.
Ama.
Hayır öyle değil.
Tuvalet nasıl?
Vallahi mütemadiyen çıkıyorum. Lifli yediğim için.
Kes bir dakika. Lan sana senin prostatını mı soruyor geri zekalı? Tuvaleti nasıl apartmanın onu soruyor.
Tablet bilgisayarları olsun, henüz otururken daha elimizi yıkayacağımız yakınlıkta lavabo olsun. Var mı böyle düşünceler?
Yani şimdi tabii ki de o mesafede lavabo olmuyor. Çünkü bir mimarın çizdiği bir şey var. Fakat otururken elinizi yıkayabilirsiniz. Taharet musluğunun alta eli sokun.
Hareketlerinle oğlana yaklaş bu arada.
Ben soyunayım yavaş yavaş.
Hayır.
Ne saçma bir diyalog oldu bu ya.
Hareketler yap.
Bayağı böyle.
Al eline malayı. Yapacağız ya.
Senin sigortan bizimkiyle aynı mı? Oğlum çok efkarlıyım ya.
Ne?
Vallahi bu aralar canım çok sıkkın ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Sebep ne oğlum?
Ya o pasajdan aldığım DVD'ler hep çizik çıktı. Hello, why, why, why? Ama İngilizce hello why. Hani merhaba neden? Hello why?
Vay vay. Vay vay vay. I don't know. Sana yazıklar olsun be. Yürekten anlamıyorsun, kalpten anlamıyorsun. Hele vay vay vay.
Arkadaşım kıza giderken takılır düşersin yani. O şey şapşallaştım bu Adon'la olamaz falan diye kendi kendini tokatlıyorsun.
Bu Adon'la olamaz. Afişte çok daha inceydi ya.
Hayır arkadaşım.
Ay ben sizin fotoğrafınızı...
Ayşe ittir yanından.
İstemiyorum.
Atan tamam sen bu tarafa geç.
Hayır.
Belki koridor sevmiyor.
Hayır, olmaz.
Yazıklar olsun. Ben sizi gönlümün en tepesine koydum. Sizin bana yaptığınız muameleye bak. Hiç tahmin ettiğim gibi bir insan değilsiniz.
Ağlamaya başla. <laughs> Öyle değil ya.
Ama siz böyle bir insan...
Ay ne çirkin ağladın sen öyle be.
Çok canım sıkkın. Şuraya 2 dakika uzanalım mı?
Dokunma dokunma. Biz.
Evet şimdi evet. Bu tarafa doğru.
Üçüncü kattan.
Evet.
Nereye düşeceğiz biz?
Üçüncü kattan sen salak salak kıza gezdirirken Ezgi düşürürsün aşağı. Evet.
Nereye?
Bayağı salağız herhalde.
Nasıl düşeceğiz?
İnşaatın içindeyiz. Ama ben öldüm artık üçüncü kattan düşünce.
Ayağım, ayağım git.
Hayır ölmedin. Ayağım ulan desenize şunu. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Ayağım, ayağım.
Bunu kimse görmeden kapatacağım üstünü.
Arkadaşım. Ama insanlık sende falan. Evet.
Ama insanlık sende kalsın.
Hayır. Sende kalsın.
Yok sende kal.
Ayağım acıyor. Ne olur bir şey yap.
Tamam hacı anladık bir dur ya. Benim babaannem çıkıkçıydı.
Ya.
E çıktığını nereden anladınız?
Doktor görmüş babaannemin gelişini.
Allah seni kahretsin.
Size hemen.
Ovala ovala küt diye çek kız anlamadan. Evet. Hayır.
Ha.
Ama de ki size dokunacağım ama şimdi gene şey yapmayın.
Şimdi size dokunacağım ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Çünkü mecburen elle müdahale etmem lazım.
Yok, önemli değil.
Ayşe'cim. Ha?
Hayranım, gel.
Devam et.
Ayşe fotoğraf çektirebilir miyiz de arkadaşına.
Fotoğraf çektirebilir miyiz sen?
Allah seni kahretmesin.
Ya seninle yağlı boya bile yaptırırız ya.
Hayır. Konuşama konuşama.
Konuşama inşallah konuş.
Hayır sen.
Ha ben.
Konuşama konuşama.
Yani bu, o duvarın olan şu an... Vay vay vay.
Ezgi.
Ha?
Ezgi sen şimdi öbür starı bırak. Bunu star yapmak için teklifte bulun.
Bana bak.
Oho pijama geldi mi? Sabaha kadar buradayız.
Kalçasına falan bak şey yap.
Gel buraya.
Senden olur mu diye vücuduna bak.
Gel buraya bakayım. Oo, senden bir olur ki dünya inler.
Tam olarak hangi konuda star olacağım?
Sen hiç o izlediğin CD'dekiler gerçek olacak.
Ben sendeki potansiyeli bu akşam gördüm arkadaşım.
Vallahi tebrik ediyorum, evet.
Sana diyorum.
Ha.
Potansiyelini gördüm.
Öyle mi? Biraz açıldı ama toparla.
Hayır hayır. Ne oldu lan?
Yok hocam bekliyoruz. Teşekkür ederiz.